Sinema tarihi notlarına hoş geldiniz. Bugün Avustralya sinemasının ilginç bir dönemine, sesli filmlerin başlangıcına ve ülkenin kendi sinema kimliğini bulma çabasına yakından bakacağız.
Evet.
Hollywood ve İngiliz etkisinden sıyrılıp New Wave'e uzanan yolu birlikte keşfedeceğiz.
Evet, sessiz dönem bitiyor ve sesle birlikte Avustralya sineması için yeni bir sayfa açılıyor. Ama bu sayfa e, başta biraz dış etkilerin gölgesinde kalmış gibi.
Öyle olmuş galiba.
Hangi yönetmenler, hangi yapım şirketleri öne çıkmış, hangi hikayeler anlatılmış bunlara bakacağız. Gerçekten de hareketli ama bir o kadar da hani kimlik arayışıyla dolu bir dönem.
Sesli sinemaya geçişle birlikte Hollywood ve İngiliz filmlerinin Avustralya pazarındaki hakimiyeti daha da artmış anladığım kadarıyla.
Maalesef evet.
Peki ilk sesli Avustralya filmi hangisiydi? Sanırım bir güldürüymüş.
Aynen öyle. Frank Thring'in yönettiği Diggers yani Difinıcı bin dokuz yüz otuz bir tarihli.
Hmm.
Hemen ardından yine Thring'den Waltzing Matilda, Matilda ile Waltz bin dokuz yüz otuz üçte geliyor ama sesli döneme asıl damgasını vuran yapı e, Stuart Doyle'ın kurduğu Sign Sound yapım evi.
Sign Sound.
Sign Sound o dönemin adeta yerli stüdyo sistemi gibi bir şey kurmaya çalışıyor aslında.
Sign Sound bayağı iddialı girmiş yani piyasaya. Dönemin popüler oyuncularını, teknik ekiplerini bünyesine toplamış, yenilik peşinde koşmuş.
Kesinlikle.
İlk filmleri de Ken G. Hall'un yönettiği On Our Selection, Bizim Seçimimiz, bin dokuz yüz otuz iki. Bu film neden önemliydi sence?
Şöyle bir durum var. On Our Selection zaten yirmi yıldır tiyatroda sahnelenen, yani halkın çok iyi bildiği ve sevdiği bir oyun.
Ha, önceden bilinen bir şey yani.
Evet, hatta sessiz dönemde de filmi çekilmiş. Sign Sound sesli dönemdeki ilk filminde risk almak yerine bilinen garantili bir formülle başlıyor.
Mantıklı.
Teknik imkanlar belki bugünkü gibi değildi ama film gişede müthiş bir başarı yakalıyor. Bu bize şunu gösteriyor. İlk başta amaç yerli seyirciyle sağlam bir bağ kurmaktı.
Anladım, yani önce kendi seyircisini yakalamayı hedeflemişler.
Aynen.
Ve bu strateji işe yaramış görünüyor. bin dokuz yüz otuz iki ile bin dokuz yüz kırk arasında tam on yedi film üretmiş Sensound.
Evet, on yedi film.
Neredeyse hepsini de aynı yönetmen çekmiş, Ken G. Hall. Sadece güldürü mü çekmişler peki? Hep komedi mi?
Hayır hayır, yelpazeyi geniş tutmaya çalışmışlar. Mesela Ken G. Hall'un çektiği The Squatter's Daughter, Sürü Sahibinin Kızı, bin dokuz yüz otuz üç filmindeki yangın sahnesi gibi hani teknik olarak dikkat çekici işler de yapmışlar.
Hmm.
Ya da The Silence of the Maitland, Dean Maitland'ın Suskunluğu, yine bin dokuz yüz otuz üç, Bu bir din adamının yaşadığı aşkı konu alan bir melodram.
Oo, farklı türler.
Evet, yani farklı türleri denemekten çekinmemişler. Broken Melody, Kırık Melodi, bin dokuz yüz otuz yedi veya Dad and Dale Come to Town, Dad and Dave Kente Geliyor, bin dokuz yüz otuz sekiz gibi başka popüler filmleri de var.
Ama sonra İkinci Dünya Savaşı patlak veriyor ve Saint Sound kurmaca film üretimini durduruyor. Savaş her şeyi değiştiriyor tabii.
Kesinlikle, maalesef. Ken G. Hall da uzun bir ara veriyor yönetmenliğe.
Öyle mi?
Evet, savaştan sonra Columbia Yapım Evi için çektiği Smitty, bin dokuz yüz kırk altı onun son kurmaca filmi oluyor.
Smithy.
Bu film bin dokuz yüz yirmi sekizde uçakla Büyük Okyanus'u geçen ünlü pilot Charles Kingsford Smith'in hayatını anlatıyor. Fark edeceksin ki Hall'un genel yaklaşımı hep sıradan seyirciyi yakalamak üzerine kurulu.
Evet, popüler konular.
Bu belki de Avustralya sinemasının sonraki dönemlerinde de izlerini göreceğimiz bir yaklaşım.
Sam Sand ve Ken G. Hall dışında kimler vardı peki o dönemde? Başka önemli isimler de çıkmış mı?
Olmaz mı? Charles Edward Chauvel var mesela. Onun hikayesi de ilginç.
Ha, Chauvel. Evet.
Tiyatro eğitimi almış, şansını denemek için Amerika'ya gitmiş ama orada tutunamayıp ülkesine dönmüş ve yönetmenliğe başlamış.
Onun filmleri nasıldı? Saint Sand'dan farklı bir çizgisi var mıydı?
Chauvel'ın tarzı biraz daha farklı, evet. Mesela In the Wake of the Bounty, Bounty isyanının eşiğinde bin dokuz yüz otuz üç filmi hem meşhur Bounty isyanını yarı belgesel bir dille anlatmasıyla
Ha, yarı belgesel. İlginç.
hem de daha sonra çok büyük bir Hollywood yıldızı olacak Errol Flynn'in ilk filmi olmasıyla önemli.
Errol Flynn mi? Ciddi misin?
Evet, düşünsene, Errol Flynn kariyerine bir Avustralya filminde başlıyor.
Vay canına. Errol Flynn detayı harikaymış. Chauvel'in özellikle Avustralya tarihine odaklandığını görüyoruz, değil mi?
Evet, kesinlikle. Heritage, Miras, bin dokuz yüz otuz beş filminde ülkesinin yüz elli yıllık geçmişine bakıyor.
Hmm. Sonra tekrar Hollywood'a gidip teknikleri incelemesi de onun vizyonunu gösteriyor bence.
Evet, kendini geliştirmeye çalışmış.
Döndükten sonra çektiği forty thousand Horsemen, kırk bin atlı bin dokuz yüz kırk bir büyük ses getiriyor. Birinci Dünya Savaşı'ndaki Avustralya süvarilerini anlatan epik bir film bu.
Bayağı büyük prodüksiyon anlaşılan.
Evet. Ardından The Rats of Tobruk, Tobruk Fareleri bin dokuz yüz kırk dört ile İkinci Dünya Savaşı'na Libya'daki Avustralya askerlerine odaklanıyor. Daha gerçekçi bir savaş tasviri var bu filmde.
Sons of Matthew, Matthew'nun Çocukları, bin dokuz yüz kırk dokuzda yine geçmişe dönük bir ailenin kuşaklar boyu hikayesini anlatan bir film sanırım. Aynen öyle.
Bayağı üretkenmiş Chauvel'de.
Üretken ve cesur. Belki de en çarpıcı işi Avustralya'da çekilen ilk renkli film olan Jeddah, bin dokuz yüz elli beş.
İlk renkli film, Jeddah,
Ama bu filmin önemi sadece renkli olmasından kaynaklanmıyor. Genç bir aborijin kadının trajik hikayesini anlatıyor.
Hmm, hassas bir konu.
Chauvel daha önce de filmlerinde aborijinlere yer vermişti ama Jedda'da ilk kez yerli halkın yaşadığı sorunlara, özellikle zorla kültür değiştirme meselesine bu kadar doğrudan ve eleştirel bir bakış getiriyor. bin dokuz yüz elli beş yılı için bu inanılmaz cesur bir duruş.
Gerçekten de öyleymiş. Peki Chauvel ve Saint dönemi sonrası ne oluyor? Savaş sonrası Avustralya sineması nasıl bir yöne gidiyor? Üretim devam ediyor mu?
İşte işler tam da burada biraz ilginçleşiyor. bin dokuz yüz kırklardan e, yetmişlere kadar olan dönemde kurmaca film üretimi ciddi anlamda yavaşlıyor.
Öyle mi? Duruyor mu yani?
Neredeyse bir duraklama dönemi yaşanıyor yerli yapımlar açısından. Ama aynı dönemde ilginç bir şekilde belgesel sinemacılığında bir canlanma var.
Aa, belgesel tarafı mı güçleniyor?
Evet, hatta Australian News Information Bürosu'nun yaptırdığı ve Damien Parer yönettiği Kokoda Frontline, Kokoda Cephesi bin dokuz yüz kırk iki en iyi belgesel Oscar'ını başka filmlerle paylaşıyor.
Oscar'lı belgesel. Bu müthiş bir başarı.
Kesinlikle. Düşünsene, bir Avustralya belgeseli Oscar alıyor. Demek ki kurmaca duraklarken belgesel alanı hareketlenmiş.
Enteresan.
Evet, hatta Sight Sound bile kurmacayı bırakıp haber filmleri ve belgeseller çekmeye yöneliyor o dönemde. John Heyer'ın yönettiği The Back of Beyond, Önün Arkası bin dokuz yüz elli dört gibi başarılı belgeseller de çıkıyor.
Hmm.
Ama şimdi bir düşün, yerli kurmaca film üretimi neredeyse durma noktasında.
Evet.
Hmm. Ama tam da bu dönemde mesela bin dokuz yüz kırk dört kırk beş sezonunda Avustralya'da tam yüz elli bir milyon sinema bileti satılıyor.
Ne? yüz elli bir milyon bilet mi?
Evet, bu inanılmaz bir rakam.
İnanılmaz gerçekten. Peki insanlar ne izliyor o zaman? Yerli film yoksa?
İşte tam da bu boşluğu yabancı yapımcılar dolduruyor.
Ha, yabancılar geliyor yani.
Evet, Avustralya'nın doğal güzellikleri, çekim için uygun koşulları, belki de maliyet avantajları İngiliz ve Amerikan yapımcılarını çekiyor. Ülke adeta bir film platosuna dönüşüyor.
Kimler gelmiş mesela? Hangi filmler çekilmiş merak ettim.
İngiliz Ealing stüdyolarından Harry Watt geliyor mesela. The Overlanders, Göçerler bin dokuz yüz kırk altı diye bir film çekiyor.
Göçerler.
Savaş sırasında hayvan sürüleriyle ülkeyi bir uçtan diğer uca geçen insanların hikayesini adeta bir western atmosferinde anlatıyor. Çok da başarılı oluyor.
Western gibi mi? İlginç.
Sonra yine Wendt Eureka Stockade bin dokuz yüz kırk dokuzla Avustralya tarihindeki önemli bir madenci isyanını filme alıyor.
Yani yabancılar gelip Avustralya hikayeleri anlatıyorlar bir nevi.
Aynen öyle. Başka bir önemli İngiliz yönetmen Michael Powell da geliyor.
Michael Powell.
D R A Wizard Mob bin dokuz yüz altmış altı ve başrolünde James Mason'ın oynadığı Age of Consent, Kabul Yaşı bin dokuz yüz altmış sekiz gibi filmleri burada çekiyor.
James Mason'la. Vay.
Hollywood'da eksik kalır mı?
Sanmam.
Tabii ki kalmıyor. Lewis Milestone, Kangaroo bin dokuz yüz elli iki, Fred Zinnemann, The Sundowners, Şafakçılar bin dokuz yüz altmış.
Şafakçılar. Deborah Kerr vardı değil mi orada?
Evet, Deborah Kerr, Robert Mitchum, sonra Stanley Kramer, On the Beach, Kumsalda bin dokuz yüz altmış.
Kumsalda. Gregory Peck, Ava Gardner. Büyük isimler.
Aynen. Bunlar hep Avustralya'da çekilmiş, büyük yıldızların oynadığı dev Hollywood yapımları. Daha sonra Kanadalı Ted Kotcheff, İngiliz Tony Richardson ve özellikle Nicolas Roeg gibi önemli yönetmenler de geliyor.
Nicolas Roeg'ün Walkabout bin dokuz yüz yetmiş bir filmi çok konuşulan bir filmdir, değil mi?
Kesinlikle. Walkabout sadece çölde kaybolan iki beyaz çocuğa yardım eden bir aborijin çocuğun hikayesi değil.
Değil, evet. Daha derin.
Film, kent, çöl, uygarlık, doğa, beyazlar, yerliler gibi temel karşıtlıklar üzerinden çok katmanlı bir sorgulama yapıyor. Görsel dili çok güçlü ve hmm, rahatsız edici olabilen bir film.
Evet, etkileyici ama sert.
Avustralya'nın iç manzarasını ve kültürel çatışmalarını yabancı bir yönetmenin gözünden ama çok etkili bir şekilde yansıtıyor.
Bu kadar yabancı yapım arasında hiç mi yerli film yoktu peki? Kayda değer bir şey.
Çok az da olsa vardı, mesela Cecil Holmes'un yönettiği Three in One, Üçü Bir Yerde bin dokuz yüz elli beş, önemli bir örnek.
Hmm, üçü bir yerde.
Üç farklı Avustralyalı yazarın öykülerinden uyarlanan, gerçekçi bir bakış açısına sahip bu film, dönemin en önemli yerli yapımlarından biri kabul ediliyor.
Hmm.
Ama genel eğilim, dediğim gibi yabancıların hakimiyeti yönündeydi. Yine de The Pudding Thieves, Tatlı Hırsızları bin dokuz yüz altmış yedi ya da Tim Burstall'ın birazdan bahsedeceğimiz two thousand Weeks, iki bin Hafta bin dokuz yüz altmış dokuz gibi filmler sanki yavaş yavaş bir şeylerin değişeceğinin sinyalini veriyordu.
Evet, geldik galiba o değişimin eşiğine. bin dokuz yüz altmışların sonu, yetmişlerin başı. Dünyada da bir hareketlilik var o dönemde. Bu Avustralya'yı nasıl etkiliyor?
Tam üstüne bastın. Dünyadaki toplumsal ve siyasal değişim rüzgarları, işte öğrenci hareketleri, Vietnam Savaşı karşıtlığı gibi Avustralya'yı da etkiliyor.
Kaçınılmaz tabii.
Özellikle Sydney ve Melbourne gibi büyük şehirlerdeki aydınlar, sanatçılar artık bu İngiliz ve Amerikan kültürel hegemonyasından sıkıldıklarını, kendi özgün seslerini bulmak istediklerini daha yüksek sesle dile getirmeye başlıyorlar.
Bize kendi hikayelerimizi anlatan filmler lazım diyorlar.
Güzel bir talep. Peki bu talepler bir karşılık buluyor mu? Devlet ya da kurumlar bu sese kulak veriyor mu?
Hem de nasıl. Avustralya Sanat Konseyi bu çağrıyı duyuyor ve yerli sinemayı ulusal kültürel mirasın önemli bir parçası olarak görüp destekleme kararı alıyor. Bu çok kritik bir adım.
Devlet desteği yani.
Evet, film yapımcılarına ciddi mali destekler sağlanıyor, hatta film için yapılan yatırımın yüzde ellisine kadar vergi muafiyeti getiriliyor. Bu yapımcılar için büyük bir teşvik demek.
Yüzde elli vergi muafiyeti. Çok iyi. Sadece para mı? Başka adımlar da atılıyor mu?
Evet, işi sadece mali destekle bırakmıyorlar, sinemayı kurumsal olarak da desteklemek için iki yeni yapı oluşturuluyor. Avustralya Film Geliştirme Kurumu ve Deneysel Film Fonu.
Hem ana akım hem deneysel. Güzel.
Yani hem ana akım hem de deneysel projelere kapı açılıyor. Ve tabii eğitim olmazsa olmaz. bin dokuz yüz yetmiş beşte Avustralya Film, Televizyon ve Radyo Okulu kuruluyor. A F T R.
A F T R evet. Çok önemli bir okul.
Bu okuldan ileride Avustralya sinemasına damga vuracak çok önemli yönetmenler, senaristler, oyuncular çıkacak.
Bütün bu desteklerle çekilen ilk filmlerin daha çok güldürü türünde olması ilginç geldi bana. Neden acaba?
Belki de en başta seyirciyle yeniden bağ kurmanın, iç pazarda hızla kabul görmenin en kolay yolu olarak görüldü. Tim Burstall bu dönemin öncü isimlerinden.
Tim Burstall.
Stork, Leylek, bin dokuz yüz yetmiş bir adlı filmiyle dikkat çekiyor. Dörtlü bir aşk ilişkisini anlatan absürt bir komedi bu.
Ee, Burstall daha önce bin dokuz yüz altmış dokuzda two thousand Weeks, iki bin Hafta diye bir film çekmişti. O filmde Avustralyalı aydınların ülkeyi terk edip İngiltere'ye gitme eğilimini eleştiriyordu ve bu biraz tepki çekmişti.
Ha, anladım.
Belki de bu yüzden Burstall daha popüler, daha eğlenceli sulara yöneldi.
Anladım. Biraz nabza göre şerbet vermiş yani.
Alvin Purple bin dokuz yüz yetmiş bir filmiyle de işin içine biraz daha cinsellik katmış sanırım.
Evet evet, o da var.
Bu filmler o dönem için bayağı konuşulmuştur herhalde.
Hem de nasıl. Alvin Purple büyük bir ticari başarı yakalıyor. Burstall filmlerinde karakterleri yerel Avustralya aksanı ve argosuyla konuşturarak komediyi daha da güçlendiriyor.
O yerellik önemli tabii.
Bu da filmlere özgün bir tat katıyor. Onun Peterson bin dokuz yüz yetmiş dört filmi de önemli. Üniversiteye gitmeye karar veren bir elektrik işçisinin e, ders aldığı profesörün karısıyla yaşadığı ilişki üzerinden Avustralya toplumundaki sınıf farklarına, erkeklik algısına dair gözlemler yapıyor.
Güldürürken düşündürüyor yani.
Aynen, güldürürken düşündüren filmler bunlar.
Burstall'ın The Last of the Knuckle Man, Sert Adamların Sonuncusu, bin dokuz yüz yetmiş dokuz filmi de bir maden ocağındaki erkek dünyasını anlatıyor sanırım.
Evet, o da başarılı bir film.
Fark edeceksiniz ki bu ilk dönem filmleri daha çok Avustralya seyircisine, Onların tanıdığı tiplemelere, onların güleceği esprilere odaklanıyor.
Kesinlikle. yetmişlerin başındaki bu ilk filmler adeta Avustralya'nın kendine dönüşünü, kendiyle barışmasını, hani kendiyle dalga geçmesini simgeliyor gibi. İç pazarı hedefliyorlar ve bunu başarıyorlar da.
Ama yetmişlerin ortalarından itibaren hedef biraz daha büyüyor.
Evet.
Ne değişiyor peki?
Artık sadece iç pazar değil, uluslararası arenada düşünülmeye başlanıyor. Tamam, kendi seyircimizi yakaladık ama dünyaya da açılmalıyız fikri ağırlık kazanıyor.
Hmm, küresel hedef.
Avrupa sanat sinemasıyla ya da Hollywood'un kaliteli yapımlarıyla rekabet edebilecek, hem sanatsal derinliği olan hem de uluslararası alanda ilgi görebilecek filmler yapma hedefi ortaya çıkıyor. İşte bu noktada yeni bir dönem başlıyor.
Yani Tim Burstall, Bruce Beresford, David Williamson, Barry Humphries gibi ilk dönem komedilerinin yaratıcıları bir kapı açmış oluyor aslında.
Aynen öyle. Onlar Avustralya insanını, onun zaaflarını, çelişkilerini mizahi bir dille ele alırken belki de farkında olmadan kurulu düzeni, yerleşik değerleri de sorgulamış oluyorlardı.
Bir temel atmışlar yani.
Evet, onların ardından ise Vietnam Savaşı'nı yaşamış, öğrenci hareketlerine tanık olmuş, daha politik, daha eleştirel bir bilinçle yetişmiş yeni bir yönetmen kuşağı geliyor.
İşte meşhur Avustralya New Wave'i yani yeni dalgası burada mı başlıyor?
Tam olarak burada başlıyor. Bu yeni kuşak yönetmenler Anglo-Sakson kökenli ama Amerika ve İngiltere'den farklı kendine özgü bir sinema dili yaratıyorlar.
Özgün bir dil.
Hem kişisel hem de toplumsal meselelere değinen, daha cesur, daha auteur odaklı filmler bunlar. Bruce Beresford, Peter Weir, Jill Armstrong, Fred Schepisi gibi isimler bu dalganın öncüleri oluyor ve Avustralya sinemasını dünya haritasına sokuyorlar.
Büyük isimler bunlar.
Ama bu artık başka bir bölümün konusu.
Gerçekten de inanılmaz bir dönüşüm hikayesi. Önce sesle birlikte gelen dış etki, sonra kendi sesini arama çabası, yabancıların doldurduğu bir boşluk, ardından devlet desteğiyle gelen bir canlanma ve nihayetinde dünyaya açılan özgün bir sinema. Çok katmanlı bir yolculuk.
Kesinlikle. İngilizce konuşuyor olmaları ve Anglo-Sakson kültürüne yakınlıkları uluslararası pazarda bir avantaj sağlıyor tabii.
Doğru.
Ama aynı zamanda Jeddah gibi, Walkabout gibi, her ne kadar yönetmeni yabancı olsa da teması itibariyle yerli kültüre, tarihe, toplumsal sorunlara, özellikle de aborijin meselesine bakan filmlerin de yapılmış olması bu kimlik arayışının ne kadar derin olduğunu gösteriyor.
Şimdi bir düşünün, bir ülkenin sineması kendi kültürel kodlarını, kendi özgün dilini koruyarak küresel bir endüstrinin ticari beklentileriyle nasıl başa çıkabilir?
Çok zor bir denge.
Özellikle Avustralya gibi kendi iç pazarı aslında o kadar da büyük olmayan bir ülke için bu ne kadar hassas ve zorlu bir denge.
Kendi hikayeni anlatmak mı önemli, yoksa dünyanın anlayacağı formüllere uymak mı?
Bu sadece Avustralya sineması için değil, İngilizce konuşmayan ya da Hollywood gibi dev bir endüstriye sahip olmayan pek çok ülke sineması için bugün bile geçerliliğini koruyan, üzerine gerçekten kafa yorulması gereken çok temel bir soru.
Evet, hala güncel bir soru.
Bu dengeyi tutturabilenler fark yaratıyor galiba.
<laughs> Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.